Esnafa, işçiye, çiftçiye, emekliye, işsize, öğrenciye, yani yaşayan insanımıza bir hayrınız dokunmuyor, bari ölülere bir hayrınız olsun.
CHP Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, TBMM'de Meriç'te yaşanan mezarlık sıkıntısını gündeme getirerek yeni mezarlık yeri için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın destek olmasını istedi. CHP Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, belediyenin kendi kaynaklarıyla bu yeri yapmasının zor olduğunu belirtti.
Edirne ilimizin Meriç ilçesinde mezarlık yeri konusunda sıkıntı yaşanmaktadır. Meriç Belediye'miz bu sorunun çözümü için yeni yer tahsisi ve mezarlık alanı yapımı için proje hazırlamıştır. Ancak AKP'den devraldığımız ve ekonomik olarak zor durumda bulunan belediyemizin bu projeyi yapacak kaynağı yoktur. Bunun için Meriç Belediyesi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Yerel Yönetimler Genel Müdürlüğü'ne yardım talebinde bulunmuştur. Ancak şu ana kadar talebe herhangi bir cevap verilmemiştir. Benim buradan Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'a çağrım bir an önce Meriç Belediye'mize bütün projesi hazır bu iş için gerekli yardımı yapmasıdır. Mezarlıklarda bile partizanlık yapmayın. Esnafa, işçiye, çiftçiye, emekliye, işsize, öğrenciye, yani yaşayan insanımıza bir hayrınız dokunmuyor, bari ölülere bir hayrınız olsun.